Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bürsin'in bugünkü paylaşımını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, spor yaptığı görüntüleri videoya çeken e, Instagram hesabından paylaştı ve tabii ki Kerem Bürsin'i özleyenler çok sevindi. Herkes Hanker çiftini bir arada görmek istiyor. Kerem Bürsin İstanbul'da reklam çekimleri için kaldı. Hande Erçel ise arkadaşlarıyla birlikte Bodrum'da tatil yapıyor. Her iki sevilen oyuncumuz sık sık Instagram paylaşımları yapıyorlar. Özellikle Hande Erçel'in dünkü paylaşımları çok konuşuldu. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.